Tolunay Sadık'ı düşündü. Sadık savunma girdi araya. Kaybedilen bir top. Mümin Uyar. Muhammed tam Kamil yine savunmada müdahalesini yaptı. Faul. Topun gerisinde ileri doğru gönderdi. Savunmada Kamil tehlikeyi uzaklaştırdı. Köşe vuruşu kullanacak Zonguldakspor. Kadir köşe vuruşunu kullandı. Hakan'a çarpan top ve gol. Araya giren oyuncu savunma. Evet, yardımcı hakem tabelayı kaldırdı. Müsabakaya en az dört dakikalık süre eklendi sevgili izleyenler. Müsabakada normal süre tamamlandı. İlk kırk beş dakikalık bölümde İstiklalspor sıfır, Zonguldakspor bir. Arkadaşı Sadık'ı gördü. Sadık'tan ileriye doğru gönderilen top. Onur Arı, Tolunay. Sadık sağda istediğini yapamadı ama top tekrar Tolunay'da kaldı. Tolunay ceza sahasına doğru girdi. Kerem Dönertaş. Oyun devam ediyor. Kerem Kaya. Kerem içeriye vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Kerem! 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 Uzatmaların son dakikalarında Arkadaş Kahramanmaraş İstiklalspor'umuz Kerem Arkadaş Kahramanmaraş İstiklalspor'umuz Kerem Kaya'yla beraberlik golünü buldu. Kerem geriden oyuna Muhammed Akarslan girdi sevgili izleyenler. Muhammed bildiğiniz gibi bir sakatlık yaşamıştı. Sakatlığını atlattı. Müsabakada ikinci yarı başladı. Leşti ve büyük emekler verdiler. Amaç tabii ki Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'ın başarısı. Onur, Ethem. Top Ethem'in kontrolünde dışarıya çıktı. Ethem çok sinirli, Onur'a kafayla vurdu sanırım ve kırmızı kart çıkacak galiba. Ethem Ercan Pülgir ikinci yarının hemen başında Zonguldakspor takım kaptanı.
Muhammed yaptı ortasını. Kaleci Umut. Reşo. Hakan Yeşil önüne bıraktı. Kaleye giden top savunmadan döndü. Köşe vuruşu. Çok fazla pozisyon buldu ev sahibi ekip. Gole defalarca yaklaştı diyebiliriz. Hakan Yeşil topun gerisinde. Hakan ceza sahası hareketli. Hakan yaptı ortasını. Savunma. Melih Mert uzaklaştırdı ama Savaş tekrar içeriye doğru gönderdi topu. Kerem gene üst direkte. Kamil topla buluştu. Top döndü üst direkte. Yine ikinci defa müsabakada üst direk gole izin vermedi.